Enver Paşa o vakitlerde Almanya'da, eşi Naciye Sultan da onun beraberinde. Enver Paşa yaş kemale erdiğinde artık geriye çekilecek, emekli olduktan sonra askerlik anılarını torunlarına, çocuklarına anlatacak mizaçta bir adam değildi. Fıtratı bu değildi. Böyle yaratılmamıştı ve böyle de yaşamıyordu. Ve bütün bu yaratılışla beraber Almanya'da bulunduğu sıralarda Kafkasya'daki duruma müdahale edebilmek için yanındaki arkadaşlarıyla beraber harekete geçti. Enver Paşa'nın süratle Rusya'ya, Kafkasya bölgesine gitmesi gerekiyordu. Almanya-Rusya arasındaki demiryolu kapalı olduğu için ona ulaşım sağlayabilecek tek yol hava yoluydu. Enver Paşa bindiği uçakla daha Almanya sınırlarından dışarıya çıkamadan sınıra yakın bir bölgede işgalci Alman kuvvetleri tarafından inişe zorlanır. Tarihçi Masayuki Enver Paşa'nın buradan mucizevi bir şekilde kurtulduğunu söyler. Ama bununla alakalı elimizde başka bir bilgi yok maalesef. Fakat Enver Paşa bu aldığı karardan vazgeçmez. Tekrar Rusya'ya doğru hareket etmenin, Rusya'ya Kafkas bölgesine ulaşmanın bir yolunu arar ve bulur. Alman Gizli Askeri Teşkilatı'nın başında bulunan bir general Enver Paşa'nın çok yakın arkadaşıdır ve onlara bir uçak hazırlatır yine. Enver Paşa yanında Doktor Bahattin Şakir Bey ile beraber Kafkasya bölgesine doğru hareket ederler. İkisi de gizli kimliklerle beraber. Doktor Bahattin Şakir, Kafkasya bölgesinde Rusların elinde bulunan esir Türkleri İstanbul'a götürmek için görevlendirilmiş bir memurdur. Yanında bulunan Enver Paşa da onun yardımcısı rolünde bir sıhhiyeci. İsmi Ali Bey. Enver Paşa'nın yurt dışı görevlerinde genellikle kullandığı isim bu. Ali Bey. Doktor Bahattin Şakir ve Enver Paşa uçakla beraber Kafkas bölgesine doğru hareket ettiklerinde kötü hava koşulları nedeniyle Letonya'ya zorunlu iniş yaparlar. Tabii biz olayın bundan sonraki kısmını Naciye Sultan'dan dinliyoruz. Naciye Sultan anlatıyor ki Enver Paşa ve Doktor Bahattin Şakir Letonya'ya indiklerinde orada bulunan İngiliz askerleri kendilerini esir alıyorlar. Doktor Bahattin Şakir ve Enver Paşa yine gizli kimlikleri üzerinden kendi durumlarını izah etmeye çalışıyorlar. Doktor Bahattin Şakir, Türk Devleti'nin, Osmanlı Devleti'nin kendisini görevlendirdiğini ve Rusya'daki esir insanları memlekete götürmekle görevli olduğunu anlatmaya çalışıyor. Enver Paşa da o sırada kendisinin bir Bulgar olduğunu anlatmaya çalışıyor. Bulgarcayı çok iyi konuşuyor. Fakat ne hikmetse oradaki İngiliz askerleri hadi diyorlar bu adam bir doktor olabilir.
Sıfatı, şekli şemali bir doktora benziyor. Çok yüksek mertebeden bir görevli değil gibi. Gerçekten bu olabilir. Ama bu adam yanında sıhhiyeci rolünde yardımcı bir personel görevinde bir adam. Nedense hiç öyle durmuyor diyorlar kendi kendilerine. Ve Enver Paşa'nın yani Ali Bey'in Bulgarca olarak döktüğü dillerin hiçbirisine inanmıyorlar ve Doktor Bahattin Şakir ve Enver Paşa'yı hapse atıyorlar. İşin enteresan bir kısmı o an orada bulunan Alman istihbaratından bir asker olan Fischer Enver Paşa'yı görüyor ve tanıyor. Enver Paşa'nın oradan kurtulabilmesi için hemen Alman istihbaratına haber veriyor ve bir operasyon hazırlığına giriliyor. Operasyon yaklaştığı sırada Fischer bir akşam sarhoş rolüyle beraber hapishaneye giriyor. Hapishane koridorlarında bağıra bağıra Almanca şarkılar söylüyor. En son Enver Paşa'nın tutulduğu odaya geldiğinde Enver Paşa'ya gizlice operasyon bilgisini veriyor. Tabi yine Almanca sarhoş bir adam rolünde şarkılar söyleyerek. Filan gün filan saatte avluya bir helikopter inecek. Avluda ol ve hızlı hareket et. Bu senaryo bir yerden tanıdık gelebilir bazı arkadaşlara. Enver Paşa Fischer'ın söylediklerini dinliyor ve günü geldiğinde o saatte yanında kendisiyle beraber onun nöbetini tutan belinde silah olan bir askerle avluda yürüyüşe çıkıyor. Helikopter yaklaştığında orada bulunan askerlere Alman bir helikopter şöyle anons geçiyor. Acil bir iniş yapmamız gerekiyor. Sizin bulunduğunuz bölgede avluya iniş yapabilir miyiz? İngiliz askerleri de Alman helikopterine iniş yapabilmesi için izin veriyor. Helikopter indikten sonra İngiliz askeri ne olup bittiğini o anda fark ediyor. Diyorlar ki avlunun etrafı zaten bomboş bir arazi. Neden buraya iniş yapmak istiyor? Hemen harekete geçiyorlar ama geç kalıyorlar. Enver Paşa kendisinin nöbetini tutan askerin belinden silahını alıyor, o askeri esir alıyor ve hızla kendisini almak için gelmiş helikoptere doğru hareket ediyor. Helikoptere bindikten sonra esir aldığı askeri fırlatıyor. Helikopter havalanırken Enver Paşa elindeki silahı parçalara bölüyor ve toprağa bırakıyor. Enver Paşa yine mucizevi bir şekilde esir düştüğü topraklardan Berlin'e dönüyor. Enver Paşa bir kere kafaya koymuş. Ne olduysa ne bittiyse kendisini vazgeçirmeye yeterli gelmiyor. Enver Paşa bir şekilde Rusya'ya girecek ve yapması gerekenleri yapacak. Başka türlüsü mümkün değil. Tekrar bir operasyon hazırlığı başlıyor. Bu sefer Enver Paşa'ya bir Alman generali eşlik edecek. Uçağın kalkacağı saatte Enver Paşa orada hazır bulunuyor ama ne hikmetse o general bir izin mevzusu yüzünden bekliyor ve uçağa yetişemiyor. Enver Paşa operasyonu riske etmemek için generali beklemiyor ve uçak havalanıyor. Tarih 31 Aralık 1919. Enver Paşa'nın uçağı havalandığı yerden 10 dakika mesafede bir yerde bir arıza veriyor sebebi bilinemeyen bir şekilde ve bir evin üzerine düşüyor.
Uçak paramparça. Fakat Enver Paşa mucizevi bir şekilde o enkazdan sağ kurtuluyor. Enver Paşa dördüncü kez yine dener. Uçak ne hikmetse enteresan bir şekilde yine düşer ve çok enteresan bir şekilde efsanevi ya da mucizevi ya da tılsımlı bir şekilde adına ne derseniz Enver Paşa enkazdan sağ kurtulur. Öldürmeyen Allah Enver Paşa'yı daha kuvvetli hale getiriyor. Kuvvetlendiriyor, kudretlendiriyor. Enver Paşa bu olayın üzerinden 1-2 ay sonra 10 Mart 1922 günü kardeşi Kamil Bey'e bir mektup yazıyor. Mektupta durumunu şu şekilde izah ediyor Enver Paşa. Salı günü Rusya'ya müteveccihen hareket ediyorum. İnşallah bu defa afiyetle varırım. Ben Moskova'ya giderek Kuzey ve Güney Kafkasya ile Türkistanlıların müstakil olması şartıyla hatta icabında Sovyet hükümetiyle bir sulh veya ittifak yapmak üzere anlaşmalarına çalışacağım. Mamafih bütün bunlar bir fikirdir. Moskova'da vaziyete göre ayrıca onlarla temasa geçeceğim. Paşa'nın bahsettiği bu 5. yolculukta Paşa yine kimlik değiştirir ve bu sefer Alman Musevi bir komünist rolündedir. Yanındaki pilot ise bir Rus'tur. Paşa ve Rus'un hareket ettiği bu uçak Estonya semalarındayken sebebi belirlenemeyen bir şekilde yine düşer. Hemen Estonya'daki askerler Rus pilotu ve Enver Paşa'yı abluka altına alırlar. Onları konuşturmaya çalışırlar. Rus pilotu günlerce döverler ama ağzından tek bir kelime alamazlar çünkü Paşa zaten ona bir bilgi vermemiştir. O adam bir pilot, sadece görevini yerine getirmek için parasını alır. Derler ki bu pilotu konuşturamayacağız. Diğer adamı dövelim, diğer adamı konuşturmaya çalışalım. Bu kararı hepsi ittifakla kabul ederler ama içlerinden hiçbiri bir tanesi öne çıkıp da Enver Paşa'ya vurmaya cesaret edemez. Çünkü Paşa her ne kadar Alman bir Musevi komünist rolündeyse de duruşuyla, tavrıyla çok cesur bir kahraman havası uyandırır. Hiçbiri Enver Paşa'ya bir fiske bile vurmaya cesaret edemez. Hepsinin aklında aslında gizliden şu bilgi yatar. Bu adam söylediği adam değil, bu çok belli. Fakat çok yüksek mertebeden bir adam olabilir ve biz yarın bir gün bu adama bir tokat attığımız için bir belaya bulaşmış olabiliriz. Hiçbiri bu riski göze alamaz ve Enver Paşa'yı tek bir fiske bile vurmadan hapse atarlar. Enver Paşa o sıralarda hastanede resim yaparak geçimini sağlar. Birkaç gün sonra hapishane müdürü mahkumların arasında bir ressam olduğunu öğrenir ve onu evine çağırtır. Evinde kendisinin, eşinin artık sebebi bilinmiyor, resmini yaptırmak istiyordur. Enver Paşa eve girdiğinde evdeki hizmetçinin Alman olduğunu anlayınca hemen onunla gizli bir şekilde Almanca diyalog kurar. Enver Paşa o Alman hizmetçiye Almanca bir şekilde kendisinin bir Alman vatandaşı olduğunu, gerçek adının Malesse olduğunu, eski bürokrat Wangenheim'a yazmasını rica eder. Kadın Enver Paşa'nın o çok güzel Alman aksanından etkilenir, onun gerçekten bir Alman olduğuna inanır ve bir mektup yazar.
Malessa isminin ne manaya geldiğini Alman bürokratlar biliyordur. Hemen harekete geçerler. Almanya, Estonya'nın elindeki bu kişinin bir Alman vatandaşı olduğunu söyler ve ivedilikle kendilerine teslim edilmesini ister. Ve Enver Paşa 5. kez bulunduğu bu müşkül durumdan sağ kurtulur. Yeryüzünde kaza oranı en az olan yolculuklar uçak yolculuklarıdır. Ve yeryüzünde sağ kurtulma oranı en az olan kazalar uçak kazalarıdır. Enver Paşa ne hikmetse birkaç sene içerisinde tam 5 kez uçak kazası yaşar ve tam 5 kez bu uçak kazasından sağ bir şekilde kurtulur. Azrail Enver Paşa'dan tam tamına 5 kez can talep eder. Enver Paşa öyle kolayına can verecek bir adam değildir. Dediğim gibi böyle bir uçak kazasında öldürmeyen Allah Enver Paşa'yı kuvvetlendirmişti. Böyle bir uçak kazasında öldürmeyen Allah Enver Paşa'yı kudretlendirmişti. Böyle bir uçak kazasında öldürmeyen Allah Enver Paşa'nın her defasında daha kuvvetli, daha kudretli çıktığını görünce bu enkazlardan, davasına her defasında dört elle sımsıkı sarıldığını görünce ona bir şehadet ikram etmişti. Ruhun şad olsun Enver Paşa. Eyvallah.